Doğaçlama çek.
Kardeşim kolay gelsin.
Teşekkürler Serdar'ım.
Sıra var mı çok?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün Ege'mizi yıkıyoruz. Jetta'yla video yıkadık. Bol bol yıkama videosu gelsin demişsiniz. Egea bugün batık. Bugünkü yüz otuz barlık makinamızla bakalım kirleri çıkartmaya çalışacağız. En azından çok fazla çıkartamasak da güzel bir temizlik yapacağız. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Doğaçlama video olacak. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ege'yle ne videoları gelsin.
Köpük yok mu ya? Kardeşim süre bitti derdi yok. Devam. Devam. Çıkarıyor lan.
Sen rahat olsana be abi.
Oğlum insanlar insanlar dükkana bakıyor. Dükkan mı burası diye oğlum? Manyak mısın sen ya?
Bir müstakil.
Tabela bakıyorlar oğlum insanlar.
<laughs> Harbi be. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ya. Bugün makinemizi de aldık. Elhamdülillah, Allah şükürler olsun. Yavaş yavaş her şeyi yapacağız. Sor bakayım arkadaşlar, abone oluyor mu? Sor bir.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Düşmüyor lan. <laughs> Ben no, bundan sonra normal plaka kullanmayacağım aga. Bu plakayla gezerim ben. Oğlum kir nasıl akıyor lan? Boş ver be ya, söyleme.
Sıkma aparatı var ama tam böyle yerine oturmuyor. Tabii ucuz mal olduğu için. Ya yine de işimizi görüyordu, bakın masaj. Yine iyi idare eder. Çok da iyi köpük atmıyor. Ama şu arabanın üstüne köpüğü atalım da. Sonra şey yaparız. Sileriz. Önden gel abi. Oğlum yine iyi lan.
Oğlum sonradan atıyor. Sonradan iyi atıyor galiba.
Çok köpüğü yiyor. Nerede öbür aparat?
Kardeşim sen bugün sadece araba yıkamıyorsun. Bugün mahalleyi de temizledin yani.
Öbür aparat nerede?
Bir saniye.
Şunu götür, öbür aparatı getir. Ya arkadaşlar abone olsun yeter. Egea severler, Volkswagen Jetta severler. Gerisi benim için önemli değil Serdar'ım.
Ah. Şş, mahalleyi de temizledin ha. Mahallede faydalısın yani.
<laughs> Yapma.
Komşular seni seviyor galiba. Ha, mahallemizi süpürüyor, yıkıyor İsa diye.
Şöyle şunları da şöyle köpükten alalım da. on lira olmuş ya şey.
Kağıt para istiyor bir.
Ne?
Kağıt para on lira.
Kağıt para artık yani. Eskiden bir lirayı yıkatıyorduk. Şimdi on lira. on liranın büyüklüğü kalmadı. Ya dedim ben makineyi nasıl aldık sen? <laughs> Bir anlat istersen. Arkadaşlar duysun.
Hangi makineyi?
Bu yıkama makinesi nasıl karar verdin?
Çat. Gittik aldık.
Ya abi on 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 elli yüz lira vermektense bu
Biz yıkamaya bir gittik. Bir baktık on lira olmuş. Bir de bozuk para da kabul etmiyor. Kağıt para.
dedik bu iş hiç böyle olmaz.
Bugün ne kadar kârdayız İsa?
Ama bugün yemek yemedik.
Siz...
Oradan iki yüz elli lira.
Tamam.
Ondan sonra bugün kırk lira araba yıkamadık. kırk kırk seksen. Benim arabayı da burada yıkadık. Kaç etti? iki yüz seksen lira.
Tamam.
Sonra bir Türk kahvesi içtik evde.
E yıkamaya benzin parası?
Ha, benzin parası hadi yirmi lira yaksın oraya. yirmi yirmi kırk lira.
İki araba kırk lira.
Oradan kârdayız. Ondan sonra bir de kahve içtik evde.
Evde yemek dedik.
Yemek de yedik. Yemek iki yüz lira. Yemeği saydım.
Tamam. Sis farını değiştirdik.
Sis farını değiştirdik. O da yüz elli lira montaj alsa parası alsa. dört yüz beş yüz lira kârdayız. Bundan sonra böyle aga.
Giderler.
Gider. Sıfır.
E oğlum bunun parası çıktı o zaman.
Neyi parası?
Bu yıkama, yıkamanın parası. Makinenin.
E ben diyorum sana be kardeşim.
Köpüğü biraz daha iyi atsa çok daha güzel olacak ama böyle harbi köpük.
Oğlum güle, yazıya torpil geçiyorum farkındayım bak. Onu daha çok siliyorum.
Ne oldu lan? Serdar Bey, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Kamerayı ben alayım. Şurada fırça var. Şu lastikleri bir yapar mısınız? <laughs> Boş durmayın. Kamera çekmekle olmaz.
Şu elindeki kalsın abi.
Elindeki ver bana. Şu lastikleri böyle bir aralarını aralarını derelerini al. Şurada dursun. Al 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 al. Temizle temizle. Arkadaşlar ben yoruldum yani. O jantın böyle iyice ha. Aralarını aralarına temiz olsun.
Yarın yine aynı. Onun havasını yapacak şimdi.
<laughs> Biz temiz arabayı yıkayarak ömrümüzü geçirdik Serdar.
Böyle mi yapacağız?
Tamam bırak bırak öyle yapma tamam. Kardeşim bir yazı var, Şahinciler paylaşıyor biliyor musun? Biz temiz arabayı yıkayarak ömrümüzü geçirdik diye. <laughs> Harbiden öyle ha. Jant yap bak, zaten lastik batıyor. Jetta'mız da burada arkadaşlar. Jetta yıkama videosu da geldi zaten daha önce. Abi bir maşallah yazın arkadaşlar. Nasıl diyorsunuz? Ufak tefek şeyleri var ama onları da yaptıracağız Allah'ın izniyle. Şöyle. Yılan edition. Ama Ege'mizin de maşallah var be. Şşş. Seviyorum keratayı ha. Şşş. Oğlum biz bu yola Ege'yi almakla diye çıktık. Anladın mı? Biz Ege'ye, bayiye gittik.
Bayiden çıktı senin yanına geldik.
<laughs>
Benzin yok yani sıfır.
Biz sıfır kilometre burada vardı zaten. Aga İsa Güleç yazısı da güzel olmuş ha. Şş, şş.
Aynen.
Tut bakayım şunu, ben su tutayım şunu.
Jesus.
Ya caz yapma ya.
Jesus Christ.
Ne demek ya?
Jesus.
Yüce İsa. Arkadaşlar yorum yazacak. Abi terlik ne öyle? Abi işte anne terliği, bu parmak ne? Yırtıldı şimdi yırtıldı. Arkadaşlar sizden ricam bir like atın lan. Abi yorum yapın abi bak. Ben makineyi aboneler için alıyorum. Arabayı aboneler için yıkıyorum. Yoksa ben niye yorayım kendimi ki?
<laughs>
Bir pazar günüm var, hafta sonu full. Haksız mıyım kardeşim?
Öyle gel.
Vallahi abone olun arkadaşlar.
sekiz on iki çalışıyorum bütün gün.
sekiz on iki değil. sekiz on iki aynen sekiz on iki. Deminden köpük attık ya. Köpüğün attığım şampuanın köpük yapmaması aslında daha iyi. İçinde pH yok. pH olmayan, yani pH az olan köpük köpük yapmaz. Böyle gördüğünüz benzinlikteki köpükler hiç iyi değil. Kostik var içinde.
<laughs> Bugün de bir dozumuzu aldık. Oğlum herkes bakıyor ya yolda geçerken.
Oğlum burası Güleç Garaj. İsa Güleç Garaj. Herkes bakacak. Boyu Frankenstein.
Aga biraz sıkıntılı.
Kom komşunun damadı, bir şey demeyeceğim. Abi ben de... Niye, ne oldu? Arkadaşlar aracımızı yıkadık. Farlarımızı değiştirdik zaten ikinciye. Nasıl oldu bir yorum yazın arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. İyi temizledik arabayı. Tertemiz oldu. Abi on lira olmuş yıkama. Anasını satayım. İki arkadaşız biz. yüz lira ikimizin yıkaması yüz lira. on beş kere araba yıkasak biz bin beş yüz lira. Makine aldık burada yıkıyoruz. Ne gerek var abi? Gel biraz daha. Gel gel gel. Gel, gel böyle. Tamam yeter. Temizlendi araba. İyice bir temizlendi. Arabada geçer Jetta'mız da orada. Ne oldu? İyi temizlendi ha. Tut bakayım.
Eline sağlık.
Oğlum arabayı bayağı batırmışsın ha. Serdar.
Araba pis ya. Yıkama kurulama.
Ama abone olursa düşünürüz. Arkadaşlar yıkama videosu istiyor Serdar ya. Niye böyle? Yıkama videolarını seviyorlar ama muhabbet sohbet oluyor. Suyunu alalım da en son ince detay yaparız. Daha önce kendini çektik mi şeylere?
Mesela Ferrari olsa böyle yıkamazsın lan.
Oğlum biz bir yola Ege ile çıktık. Ege ile çıktık, Jetta ile döndük.
Egea çıktı.
Oldu. Dönüş nasıl oldu? Oğlum sekiz yüz kırk milyara kedi veriyorlarmış. sekiz yüz kırk milyara.
Sıfır.
Sıfır.
Bulabilirsen al.
Oğlum çok iyi değil mi?
Dükkanda var mı?
Dükkanda yok.
Yoksa bulamazsın.
Gideceğim bakacağım bakayım.
<laughs> Yok oğlum, yok yok yok, en boşu.
sekiz yüz kırk lira. Aga en boşu fullüymüş lan.
Ya imkansız.
Yok zaten bunları.
Ama Renault ve Fiat'ta bolluk olacak diyorlar.
Oğlum ceza yazmışlar şeyleri gördün mü?
Seçimden sonra.
bir nokta iki milyon bayilere.
Bay, bayileri aynen.
Hakkımı helal etmiyorum ya ben.
Ben de helal etmiyorum.
Aga yani şey alacak ne demek ya? Hani işte ne olur özellik alacaksın.
Oğlum bak.
Şey özellik diyorum, aksesuar alacaksın.
Ha, zorluyorlar insanı değil mi? Aa çıktı lan o.
Almazsan bak çorbanı diyor işte. Bunu ben çıkaracağım, şey almamız lazım. Cif mif almamız lazım. Şu an yok yanımda. Cif olsa çıkartırdım da.
Sence onlar neden var? İki tarafta da var. Sence onlar neden var?
Ya aga sürtmüşsün çünkü bir yere.
Sence bir yere sürtmekten mi milleti sollar ki? <laughs> Aralarda.
Ha, ayna kopardın yani.
<laughs>
Oğlum piyasada ayna kopartanlar dolu. Sen aynayı sürtmüşsün. Ayna kopardın mı sen hiç? Abi ayna kopardım demeden...
Fiora'nın koptu. Oğlum onlar motorcular koparıyor.
<laughs> Aga motor...
Biz ara sokaklarda sollama yaparken maalesef kimseye tavsiye etmiyoruz.
Trafik canavarı mısın kardeşim sen?
Hayır, Allah korusun.
Bu çok pismiş ha Serdar, şaka maka. Harbi çok pismiş ha.
Aga sen çok yoruldun ha. <laughs> Farkında değilsin de. Video çekiyoruz ya.
Lan bir pazar gününün zorunda da yoruluyoruz be abi. Telefon şarjı Serdar. Bir silikon çektik mi tamam. Ha Serdar?
Bence tamam arabalar.
Yıkama böyle yıkamaz. Yıkama böyle yıkamaz. yüz elli lira alır aga.
E ne, ne zaman gelecek şeyler? Paspasları, İsa Güleç paspasları?
Bunları yakın bir zamanda yatıracağız. Şimdi reklam aşamasındayız.
Kartondan. Kartondan.
En son biraz daha kurusun. Şöyle toparlayalım en azından. Arkadaşlar bugün Egea'mızı, Jetta'mızı yıkadık. Jetta yıkama videosu çekemedim de maalesef tek olduğumdan dolayı. Kanala abone olmayı unutmayın. Egea'mıza videolarımız gelecek. Parmağa bak ya. Arkadaşlar bir abone olun. Gözünü seveyim bir çorap alalım ya. <laughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.